Arkadaşlar sabah ay çok yakın çekiyor ama ölü gibiydi bu kız. Kusa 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 beni uyandırdı. Ne diyorsun?
Arkadaşlar çok kötüyüm ama tekne turuna <laughs> gitmek için kustum kustum ve hazırlandım.
Gitmek diyorum, ısrarla gitmek istiyor.
Gayem yatalım dedi ama ben gitmek istiyorum.
<laughs> Şimdi kahvaltı.
Gideceğiz. Kahvaltıdan hemen sonra çıkacağız.
Allah.
Öyle.
Hadi görüşürüz. Bye.
Herkese selam arkadaşlar. Sizi en son otelde bırakmıştım sanırsam. Ee, ondan sonra midem biraz daha düzelmeye başladı. Biz koştur koştur geç kalıyorduk. O yüzden hemen tekneye yetiştik ama <laughs> geç kalmamışız zaten. Geldik, teknemiz güzel. Ee, iki koya uğradık. Şu an e, neredeyiz? Kaleköy'deyiz. Oraya geçeceğiz. Meyveli meşhur dondurmalarından yiyeceğiz. Ee, kuzenim önermişti bir tane çok güzel oraya gidin diye ama bakalım oraya gideceğiz. Ulaşabilirsek, <laughs> telefonu kapalı. Ee, güzel. Batık şehri göstermeye çalıştım sizle birlikte. Kano yapmayı düşünüyoruz. Kanoyla sanırım bayağı üstüne kadar gidebiliyoruz. Yani bayağı yaklaşabiliyormuşuz. Öyle okumuştum. Onun hakkında bugün akşam bilgi alacağız Gayem'le birlikte. Güzel, tekneden de memnun kaldık. Yani bir daha gelsem bir daha bu tekneyi tercih ederim. Güzel aileler falan var. İyi. Batık şehri gezdikten sonra işte şimdi Kaleköy'ü gezelim birlikte. Bakalım, dondurmamızı yiyelim. Güzel bir yer bulmaya çalışacağız artık. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar biz biraz tekneden geç indik. Kalabalık nerede hiç bilmiyoruz. <laughs> Bindik bir alameti gidiyoruz. Öyle bakalım şimdi. Durun size göstereyim şuradan aşağısı nasıl gözüküyor, kanolar falan da.
Arkadaşlar I am Here kafeye geldik. Yani en meşhuru burası herhalde. Herkes buraya doluşmuştu. Güzeldi yani konum olarak da. Biz Frank incirli, bizim deyimimizde Mersin'de dikenli incirli kavunu tercih ettik. Abi de şeftaliyi bize ısmarladı yani herhalde. Koydu Gayem'le birlikte. Kavunlu gerçekten güzeldi. Şeftali de güzeldi, tatlıydı. Tatlı çok sevmiyorsanız tercih etmeyin. Ee, Frank incirli de fena değildi yani, deneyebilirsiniz merak ediyorsanız. Şimdilik böyle güzel ama burası ya. Gayem'e kalsa ilk gördüğüm <laughs> yere oturacak da dur dedim sakin. Benim hayat tecrübelerim ilk gördüğün yere oturmamak üstüne. Çünkü ben hep otururdum. Artık tercih etmiyorum arkadaşlar. Ama güzel. Geldiğinizde buraya uğrayıp dondurmalarından yiyebilirsiniz. Arkadaşlar böyle bir yer var. Şu salıncakta Gayem'le birlikte fotoğraf çekindik. Şöyle karşısı da buraya ait. Ee, böyle fotoğraf çekenleri aynı <laughs> tutuyorlar. Biz çekinmedik de orada. Manzara da çok güzel. Bayağı kalabalık yer, kaos hakim. Böyle çardaksı bir yer yapmış. Kıyafetler falan da satılıyor. Biz de buraya boş bulduk burada. Oturuyoruz. <laughs> Gayem de burada. Öyle şimdilik az sonra tekneye bineceğiz, saatimiz olacak, bir saat ara verdik. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar geldik, dondurmamızı yedik, indik, bayağı yandık. Şu an güneşleniyorum ben, hiç yanmamışçasına. Gayem de yani şu olduğumuz bölge Kekova olarak da geçiyor. Gayem denize atladı vallahi. on dakika vardı daha kalkmamız aslında gerekiyor da şu an kalkmadık, gelmediler daha. Bekliyoruz işte, Gayem şimdi geldi. Güneşleniyoruz öyle. Bundan sonra bir iki yere daha gideceğiz galiba. Ondan sonra dönüş var. Yanlış da biliyor olabilirim ama hatırladığım kadarıyla öyle olması lazım. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
Selam arkadaşlar, size bayağı bir <laughs> sonra sesleniyorum bugün. Ee, tekne turundan altı çeyrek, altı buçuk gibi falan bitti. Döndük, koştur koştur direkt otele geldik. Çünkü sokağa çıkma yasağı olduğu için dokuzda mekanlar kapanıyor biliyoruz. Yani biz hani ondan önce kalkmaya çalışıyoruz. O yüzden koştur koştur yemek yemeye geldik, hazırlandık, çıktık, bir fotoğraf <laughs> çekelim dedik ama fotoğraf bile çekinemedik. Öyle bu şekilde tekne turunu soracak olursanız aşırı memnun kaldık. Ee, yani bir daha gelirsem bir daha aynı teknede açılırım diye düşünüyorum. Onun dışında günüm güzeldi. Tüm koylarda yüzdüm. Sadece Kekova'da yüzmedim. Onun dışında da güzeldi her şey. Yani bayağı memnun kaldım. Bugün bayağı dolu dolu geçti. Yani full deniz üstündeydik ama çok iyi geldi. Bayağı uzaklaşmak, kafamızı dinledik. Güzel oldu. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Buraya da kuzenim önermişti. Bayağı güzel demişti.